Onu tanımayan yoktur. Bir zamanlar vatandaşlıktan çıkarılan, yazdığı tüm eserler yasaklanan, onları yazdığı için hapsedilen, onları okuyanların da hapsedildiği Nazım Hikmet. Artık okullarda ders olarak anlatılıyor. Bu dünyaca ünlü olup tüm dünyada kucak açılan ama kendi memleketinde hep uzak kalan mavi gözlü dev Nazım Hikmet Ran. Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da diyen, aşk için yaşayan, birçok çalkantılı aşkı olsa da bize aşkı, sevgiyi, umudu aşılayan Nazım'dan Tahir'le Zühre meselesi. Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş Tahir'le Zühre olabilmekte, yani yürekte. Mesela bir barikatta dövüşerek, mesela Kuzey Kutbu'nu keşfe giderken, mesela denerken damarlarından bir serumu, ölmek ayıp olur mu? Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Seversin dünyayı dolu dizgin ama o bunun farkında değildir. Ayrılmak istemezsin dünyadan ama o senden ayrılacak. Yani sen elmayı seviyorsun diye elmanın da seni sevmesi şart mı? Yani Tahir'i Zühre sevmeseydi artık yahut hiç sevmeseydi. Tahir ne kaybederdi Tahirliğinden? Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Birçok aşkıyla tanırız onu. İlk aşkı Sabiyası, Münevveri, Pirayesi, Verası ve daha niceleri. İlk başta dedik ya, çalkantılı aşkları. Belki şiirdendir. Hepsinden bir parça, hepsine bir parça. Birçoğumuza yanlış gelse de onun sanatını besleyen, şiirlerine konu olan kadınlardır. Hani Cem Karaca'nın da bestelediği bir ceviz ağacı var ya Nazım'ın. Birçok hikaye türetilmişti hani. Başım köpük köpük bulut, içim dışım deniz. Ben bir ceviz ağacıyım, Gülhane Parkı'nda. Budak budak, şerham şerham ihtiyar bir ceviz. Ne sen bunun farkındasın, ne polis farkında. Ben bir ceviz ağacıyım, Gülhane Parkı'nda.
Yapraklarım suda balık gibi kıvıl kıvıl. Yapraklarım ipek mendil gibi tiril tiril. Koparıver gözlerinin gülüm yaşını sil. Yapraklarım ellerimdir. Tam yüz bin elim var. Yüz bin elle dokunurum sana, İstanbul'a. Yapraklarım gözlerimdir. Şaşarak bakarım. Yüz bin gözle seyrederim seni, İstanbul'u. Yüz bin yürek gibi çarpar, çarpar yapraklarım. Ben bir ceviz ağacıyım, Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın, ne polis farkında. Nazım, Gülhane Parkı'ndaki bir ceviz ağacının altında sevgilisiyle buluşmak üzere randevulaşır. Buluşacakları gün Gülhane Parkı'na gider ve ceviz ağacının altında beklemeye başlar. Tam da bu sırada polisler de orada devreye çıkmışlar. O dönemlerde Nazım Hikmet arananlar listesinde olduğu için polislerden gizlenmek durumunda kalır. Ve bu ceviz ağacına çıkar. Nazım Hikmet ağacın tepesindeyken sevgilisi Piraye gelip her şeyden habersiz ceviz ağacının altında beklemeye başlar. Polislerden dolayı aşağı seslenemez ve çaresiz çıkarır kalemi kağıdı, ceviz ağacının tepesinde başlar yazmaya. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne polis farkında. Her ne kadar yayılan hikaye bu olsa da gerçek bambaşka. Nazım Hikmet Ceviz Ağacı şiirini kaleme aldığında Bulgaristan'daydı ve ülkesine özlem duyuyordu. Şiire Nazım Hikmet'in Bulgaristan'dan Münevver Hanım'a yazdığı mektuplardan da ulaşabiliyoruz. Ama ne mektuplar! Hele hapisteyken Piraye'sine yazdığı mektuplar yok mu? Şöyle başlıyordu. Karıcığım, bugün mektubunu aldım. Bugün mektubunu aldıktan yarım saat sonra cevap verdim. Saat o zaman bir buçuktu. Aynı saatte elli lira yolladım. Yarın da yirmi lira yollayacağım. Şimdi saat yediye çeyrek var. İki saattir soğukta bahçede dolaştım. Sana yazmak istediklerimi şiirle yazmak ve derdimi böylelikle daha rahat ve daha kuvvetli anlatmak istedim. Fakat ömrümde ilk defa şiir bana ihanet etti. Bunun acısını ondan çıkaracağım. Ve sana şimdi hala uçları sızlayan parmaklarımla şunları yazıyorum. Şiir şöyle başlayacaktı.
Hasretini, yokluğunu, sensizliği bir ateş yanığı gibi öyle acıyla duydum ki yüreğimin etinde gitgide çoğalarak, gitgide derinden işleyerek öyle dayanılmaz oldu ki bu. Seni boğabilirim senden kurtulmak için. Çünkü seni o kadar seviyorum. Biz Nazım Hikmet olmak ne demek bilemeyiz. Çünkü hiçbirimiz onun kadar hasret çekmedi. Hiçbirimiz nefes aldığımız zamanın çoğunu hapiste geçirmedik. Aşık olduk belki ama hiçbiri onun Piraye'ye duyduğu aşk kadar derin değildi. Hiçbir erkek hiçbir kadını onun kadar özlemedi. Hiçbir baba henüz iki buçuk aylık evladını ardında bırakıp toprağından kaçmak zorunda kalmadı. Üzerine bir de vatan haini ilan edilmedi. Ve ne komik. Vatan haini ilan edilip üstün bir barış ödülünü almadık. Biz Tahir de değildik, Zühre de. O yüzden biz Nazım Hikmet olmak ne demek bilemeyiz. Biz ancak onu kaleme aldığı şiirlerden ve memleketinden, hasretinden biliriz. Memleketim, memleketim, memleketim. Ne kasketim kaldı senin orayışı, ne yollarını taşımış ayakkabım. Son mintanım da sırtımda paralandı çoktan. Şile bezindendi. Sen şimdi yalnız saçımın akında, en farkında yüreğimin, alnımın çizgilerindesin. Memleketim, memleketim, memleketim.